Değerli basın mensupları, bizleri ekranları başında izleyen hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hemşerilerim, Elbistan'ımızın ruhuna heyecan katmak amacıyla canla başla çalışan tüm personelime teşekkür ederek sunumuma başlamak istiyorum. 2019 yılında bizlere emanet etmiş olduğunuz Elbistan Belediyesi'ni vatandaşlarımızın hak ettiği hizmetlere ulaştırabilmek için etkin ve verimli bir şekilde yönetiyoruz. Tüm enerjimizi üretmeye ve kalkınmaya ayırıp şehrin her meselesiyle uğraşırken birilerinin de kendi küçük dava ve ikbal hesapları için bir takım yalan ve iftiralarla insanların gündemlerini meşgul ederek vatandaşlarımızın gönlüne şüphe tohumları ekmeye çalıştıklarını gördük. Bugüne kadar bu konularla ilgili suskunluğumuzu birileri yanlış anladı. Biz de bu aziz millete hizmet etme enerjimizi kesip onlara yanıt vermeyi zul saydık. Bu nedenle birazcık basın açıklamamızın tarihi ötelenmiş oldu. Ama baktık ki bu önemsiz konular yanıt bulmadığı zaman vatandaşlarımızın gönlündeki bu şüpheleri ortadan kaldırmanın bir yolu yoktu. Bu nedenle artık bunlara cevap verme zarureti hasıl oldu ve etraflıca bugün bunları birlikte analiz edeceğiz. Her şeyden önce şunu söylemek isterim ki Elbistan'ımız bu manzarayı asla hak etmiyor. Elbistan böyle bir muhalefet anlayışını hiç hak etmiyor. Şimdi vaktinizi fazla almadan tek tek ve anlaşılır bir şekilde hakkımızda yapılan iftira, iddia ve suçlamalara açıklık getirmek istiyorum. Göreceksiniz ki bu açıklamalar kesinlikle bir savunma niteliği taşımamaktadır. Bu arada bazı mensup arkadaşlarımız yeni geldiler. Kendilerine de hoş geldin diliyorum. Müsaadelerinizle kaldığım yerden devam ediyorum. Muhalefet tarafından kamuoyunda belediyemizin iş ve işlemlerinde sahte imzaların olduğu algısı oluşturulmaya çalışılmaktadır. Söz konusu iddialar denetim komisyonumuzun görüş, öneri ve tespitleri kapsamında yapılmaktadır. Şöyle ki, denetim komisyonu tarafından incelenen dosyaların bazılarında yan teklif veren, yani ihaleyi almayan yan teklif veren firmaların imzalarının sahte olduğu iddia edilmiş. Bu konuyla ilgili de belediye başkanlığımıza konunun araştırılması söylenmiş. Bu doğrultuda da biz çalışmalar yaptık. Bu kapsamda söz konusu firmalara resmi yazıyla iddialarına ilişkin açıklamaları içeren bir yazı gönderdik. Firmalardan söz konusu tekliflerin, tekliflerdeki fiyatların, imzaların ve kaşelerin şirketlerine ait olup olmadığını noter huzurunda resmi bir belgeyle beyan etmelerini arzu ettik. Bilindiği üzere Yargıtay'ın içtihatları ve birleştirme kararlarında, Kamu İhale Kurumu kararlarında imzası inkar olunmayan belgelerin geçerli olduğu kabulü gerektir denilmektedir. Dolayısıyla bu hüküm kapsamında bizler de idare olarak işlemleri tesis ettik. Huzurunuzda bu konuyu ben biraz açmak istiyorum değerli arkadaşlar. Çünkü çok önemsediğim bir konu. Yansıda da göreceksiniz. Denetim komisyonunda çalışan arkadaşlarımız, tabii ki onlar kendi meslekleri denetim uzmanı değiller. Yani meclisteki partilerin, siyasi partilerin üye çoğunluğuna göre 5 üyeden oluşan, ikisi AK Parti, bir Milliyetçi Hareket Partisi, bir de İYİ Parti'den oluşan 5 kişilik bir denetim komisyonumuz. Yapmış oldukları incelemede kendilerince tespit etmiş oldukları hususlarla ilgili firmalara davette bulunmuşlar ve onlardan bu konuyla ilgili açıklama istemişler. Arkadaşlarımız da bu konuyla ilgili, yani firmalar bu konuyla ilgili kendi görüş ve düşüncelerini de değerli arkadaşlar noter huzurundan bize gönderdiler. Ve ifade aynen şöyle. Diyorlar ki ihalede vermiş olduğumuz teklif mektubu, kaşeler ve imzalar şirketimize aittir. Bize aittir. Dolayısıyla idare de yapılmış olan bu açıklamaları onların noter huzurunda vermiş oldukları beyanlara esas alarak bu işlemleri tesis etmiş ve yürütmüştür. Evet, diğer bir iddiaları ise boya alımı ile ilgili değerli arkadaşlar. Yine muhalefet partisinin sözcüleri şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyorlar ki efendim Elbistan'da yapılan bisiklet yollarında 3,5 milyonluk boya kullanılmış. Beyefendiler kendi üretmiş oldukları belgeleri de böyle işte arkadaşlar bunun da belgeleri var diye ellerinde sallayarak, çok merak ediyorum ya, lütfen bir açıklayın şunu. 3,5 milyon dediğiniz rakam nereden buldunuz? Bu alımı kim yaptı? Hangi belediye yaptı?
Biz bunun aslını ve esasını şimdi kamuoyuna, sevgili hemşehrilerime, basın mensuplarına, hatta dilemeleri halinde o muhalefet partilerinin denetim elemanlarına da buradan açıklıyorum. Değerli arkadaşlar, 3,5 milyon olarak iddia etmiş olduğunuz boya, yani yol boyası 344 bin lira. Bugün buraya tüm dosyaları getirdim. Söz konusu tüm dosyaları huzurlarınızda değerli arkadaşlar, hem basın mensuplarının hem dileyen tüm siyasi partilerin, denetim komisyonlarının tamamının bilgisini açıyorum. Çünkü Elbistan Belediyesi olarak artık bu iddiaların, iftiraların boyutu 108 milyar doların üstüne çıktı. Hani Merkez Bankamızda çok meşhur bir yalan uyduruldu ya, 128 milyar dolar nerede? Sanki Merkez Bankası'nın içerisindeki kayıtlı evrakın, paranın efendim yok olması mümkünmüş gibi. Değerli arkadaşlar, yalanı ne kadar büyük söylerse söylesin muhalefet, bu iddiaların hepsinin altında kalacak. Çünkü bunların tamamını belgeleriyle, bilgileriyle ve tüm gerçekliğiyle en şeffaf bir şekilde açıklayacağım. Eğer beni istifaya çağıran sevgili muhalefet sözcüleri ve Cumhuriyet Halk Partimizin kıymetli milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç bu iddialarını ispat ederse taleplerini yerine getireceğim arkadaşlar. Ama benim de burada bir talebim var. Söz konusu iddialarınız, yalanlarınız, çirkinlikleriniz burada deşifre olduktan sonra aynı yüreklilik ve mertlikle yanıt verebilecek misiniz bu çağrıya? Ben bunu tüm vatandaşlarımın, tüm kamuoyunun bilgisine huzurlarınızda sunmak istiyorum. Siz bu iftiralar atarken milletin yüzüne nasıl bakacaksınız ispatlanması halinde? İnsanların onuruna kastetmek bu kadar kolay mı? Milletin gönlünü bulandırırken, seçilmiş insanları töhmet altında bırakırken, yalanlarınızla devletin kurumlarını itibarsızlaştırmaya çalışırken milletin yüzüne nasıl bakacaksınız? Yine muhalefet partileri tarafından bazı basın organlarında hazır betonla ilgili, hazır beton alımı ile ilgili teklif veren firmaların beton santrallerinin olmadığı, hatta sözüm ona mizahzenleştirerek Hazır beton alımı için teklif verilen firmaların bakkal dükkanları olduğu gibi saçma, çarpık bir iddia ortaya atılıyor. Yahu değerli arkadaşlar, siz kamu yönetimiyle ilgili herhangi bir deneyime, bilgiye, birikime sahip olmayabilirsiniz. Ama 4734 sayılı yasa kapsamında yürütülen bu faaliyetler, kusura bakmayın da sizin böyle evhamlarınızla değil, mevzuatla yürütülüyor. Devletin kurumları, merkezi kurumlardan yerel idarelere kadar üretim yapan firmalar satın aldığınızdan bahsediyorum. Diğer iki teklifteki arkadaşlarımızdan bir tanesi bu tekliflerini teşekkür etmiş, kendisi bakımda olduğunu tesisinin ifade etmiş. Diğeri de yüksek teklif verdiği için biz en ekonomik teklifi uygun bulmuşuz ve 6840 liraya söz konusu alımı gerçekleştirmişiz. Şimdi bu şuna benziyor. Muhalefetin iddiası o ya. Efendim siz vatandaşlarımızın daha somut anlaması için bir örnek vermek istiyorum. Bir manifaturaya gidiyorsunuz, gömlek alacaksınız. Konfeksiyoncuya şöyle söylüyorsunuz. Efendim ben gömlek alacağım ama sizin fabrikanız var mı? Gömlek imal ediyor musunuz? Yahu değerli dostlarım, kıymetli basın mensupları, Allah aşkına yani bir ürünü satan kişi onun fabrikasına sahip olmak zorunda mı? Yani kendisi eğer Ticaret Sicil Gazetesi'nde, şirketinin ana sözleşmesinde bu işle iştigal ettiği yazıyor ise, çünkü bize devletin ve kamu otoritesinin söylemiş olduğu husus bu. Yani ana sözleşmenizde yazıyorsa bunu satış yapabilirsiniz, alım satım yapabilirsiniz. Haliyle biz de idari olarak devletimizin tanımlamış olduğu ilgili mevzuat kapsamında bu alımları ve yönetimleri gerçekleştiriyoruz. Haliyle buraya bakmadan efendim siz bakkala teklifte bulunmuşsunuz. Ya lütfen hangi bakkalmış o gösterin. Ve şunu da açık yüreklilikle söyleyeyim arkadaşlar. Alım yaptığımız firma siyaset olarak hani bizim karşımızda siyaset yapan firmalardan. Yani iddialarınızın ispatı gerekir arkadaşlar. Bakın ben yalanı büyük söylerim, iyi söylerim. Ondan sonra da dönerim dönerim başka bir yalan söylerim. Böyle bir dünya olmaz. Yapamazsınız bunu. Elbistan onurlu insanların siyaset yaptığı bir yerdir. Herkes lütfen iddia ederken bir konuyla ilgili yapmış olduğu iddianın esasına bir baksın. Sözleri nereye gidiyor? Bu konuyla ilgili yapmış oldukları ifadeler ve iddialar kendisini zan altında bırakır mı? Evet, ben yine başka bir iddia üzerinden devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yine trajikomik konulardan bir tanesi kireç taşı. Değerli arkadaşlar, Elbistan Belediyesi'nin Bütün imalatlarını kendi yaptığı taş ocağı var. Biliyorsunuz Elbistan'da şeker fabrikamız en önemli fabrikalarımızdan bir tanesi. Zaten iki tane üretim noktasında ulusal markamız var. Bir tanesi termik santrali, diğeri şeker fabrikası. Şimdi şeker fabrikası yöneticileri bizden şeker üretimi için üretmiş olduğumuz taşlardan talep ediyor. Çünkü şeker üretirken bunu üretimin içine atıyorlar. Bahsedilen rakam nedir biliyor musunuz? 529 bin ton. Bizim karşı tarafa vermiş olduğumuz, yani şeker fabrikasına vermiş olduğumuz kireç taşı ne kadar biliyor musunuz? 21 bin ton. Yani adamlar 25 kat yalan söylüyor. Yahu şu Şardağ'ın yüz ölçümünü alsanız 521 bin ton, 529 bin ton şeker taşını anca ediyor. Şardağ kadar yalan söylüyorlar. Onursuzca iddialarda bulunuyorlar. Elimde evrak var, belge var falan diyor. Yahu neyin belgesi var? Şimdi şeker fabrikasına verilmiş olan, değerli dostlarım, şeker fabrikasına verilmiş olan taş, kilit taşı, şeker taşı 21 bin ton. Ve bunun karşılığında Elbistan Belediyesi'ne şeker fabrikamız kışın karla mücadele kapsamında yürütmüş olduğumuz tuzlarımızı verdiler. Bila bedel verdiler. Sosyal amaçlı çalışmalarımızda vatandaşlarımıza göndermiş olduğumuz bir takım yardımlar vardı. Onlarla ilgili şeker verdiler. Yani sarf malzemesi olarak biz vermiş olduğumuz ürünün çok fazla bir şekilde zaten şeker fabrikamızdan aldık. Yani burada bir satış yok. Aynı ya da nakdi bir ödeme de yok. Haliyle bunu şeker fabrikamıza da iftira atarak, Elbistan belediyemize de iftira atarak bizleri kara propagandayla yıldırabileceklerini zannediyorlar. Ben çok açık bir şey söyleyeyim değerli dostlar. Bizden önceki dönemlerde bu bahsedilen şeyler, yani şeker alışverişi, şeker taşının, kireç taşının verilmesi yine Elbistan Belediyemiz tarafından yapılmıştı. Yeni bir şey değil bu. Ve biz bunu da gizlemiyoruz arkadaşlar. Yanlış olduğunu da düşünmüyoruz. Herhangi bir satış yapmadık biz. Haliyle böyle bir iddianın, ben bunu biraz mizahsenleştirerek arkadaşların yaptığı gibi tersinden kendilerine söylüyorum. Siz matematik bilmiyorsunuz arkadaşlar. Eğer matematik biliyorsanız çok profesyonel yalancılarsınız.
Bu iftiraların altında kalacaksınız ve ezileceksiniz. Ben bu tip yaklaşımları ne siyasete yakıştırırım ne de kendini basın yayın organlarında görevli olarak nitelendiren arkadaşlarıma yakıştırırım. Elbette ki siyasetçiler toplumun huzuruna çıkıp hem denetim mekanizmalarında hesap verirler, hem de seçimlerde vatandaşların huzuruna çıkıp hesap verirler. Basın mensubu arkadaşlarımız da yapılan tüm çalışmaları, araştırmaları kamu adına yapar ve bunları ortaya koyarlar. Etik olan bir davranıştır bu. Basının bu şekilde yaklaşım sergilemesi, kamu adına böyle bir denetim yapması bizi mutlu eder, hoşnut eder. Ancak arkadaşlar şunu açık yüreklilikle söylemek isterim ki bizim iftiraya, karalamaya, şantaja ayıracak ne vaktimiz, ne zamanımız, ne de bunları sinesine çekebilecek bir ruh halimiz var. O ilgili iddiada bulunan arkadaşlarla ilgili yargı önünde, çünkü ben belediye başkanıyım. Şehrin onurunu temsil ediyorum. Yapmış olduğunuz bu alçakça saldırıları yargı önünde hesaplaşacağımızı söylüyorum. Bundan da asla geri durmayacağım. Buradan huzurlarınızda söylemek isterim. Yine kamuoyunda komik olaylardan bir tanesi arkadaşlar, 1250 kilogram bayram şekerinin yüksek fiyatla alındığı, sadece şehir dışındaki firmalara teklif verildiği ve bu tekliflerin alınan bu şekerin nerede kullanıldığının bilinmediği ve yüksek fiyatlara alındığı gibi bir iddia var. Değerli dostlar, bahsedilen şeker bu. Lütfen sizler de bunu inceleyin. Bakın bunun içerisinde kentin 750 gramlık şekeri, şölenin çikolatası var. Ve ben bunu geçen yıl 2020 yılında 15.000 kolinin dağıtımı sırasında özellikle engelli, yaşlı ve bakıma muhtaç olanlara 1250 aileye hijyen paketiyle beraber ek olarak verdim. Nereye gittiğini düşünen arkadaşlara söylüyorum. Hatta isterseniz bu konuyla ilgili 2020 yılı Ramazan ayında Aksu TV'nin çekmiş olduğu görüntü var. İsterseniz burada birlikte izleyelim. Bakın arkadaşlar, burada vermiş olduğumuz paketin içindeki şekerleri görüyor musunuz? Kete, şeker ve hijyen paketi.
Yani bir yıl önceye gidip de Aksu TV'ye bunu yayınlatma imkanım yok herhalde benim. Değerli arkadaşlar, A kalite bir şeker aldık. Toplamda 37 bin liralık bir alış. Efendim, belediye başkanı bunu ne yapabilir? Vatandaşına Ramazan'da hediye etmek için, bakın gelenlere demiyorum ha, kapı kapı gezip ihtiyaç sahibi kardeşlerimi bulup, vatandaşlarımı bulup bizzat personelimle beraber ben hediye ediyorum. Ve toptan fiyatını alıyorum. Şimdi bu denetim komisyonu raporlarında değerli arkadaşlar çok detaylı olarak yer almadı. Ancak sanki denetim komisyonunda bu konuyla ilgili bir tespit var. Allah'ım, yapılmış olan bir yanlış var. Tamam, biz de bunu bulduk. Şimdi vatandaşa anlatalım diye yalan ve iftiralarla algı yönetmeye çalışan, sözüm ona bir muhalefet Elbistan'ı hak etmiyor ve Elbistan bunları da hak etmiyor. Ayıp yahu. Gerçekten ayıp. İnsan onuruna yakışır bir takım iddialarınız başımız üstüne. Yanıtlamak zorundayız. Hepsinin hesabını vermek zorundayız. Vatandaşa da vermek zorundayız. Kamuoyuna da anlatmak zorundayız. Bunu çok detaylı bir şekilde çalışmak zorundayız. Ama böyle bir şey olur mu? Yani nereden başlayacağımı bilmiyorum. Hangisine yanıt vereceğimi bilmiyorum. Çünkü yalanın yani bir şey olur, geçerli bir tarafı olur, elle tutulur bir yönü olur. Belediye borç batağındaymış. Muhalefetin iddiası bu. Biz aldığımızda efendim borcumuzu inanılmaz üfürük bir rakam, şu anda da 3-4 kat fazlaymış. Evet, buradan açıklıyorum arkadaşlar. Lütfen ekranları başında izleyen tüm vatandaşlarım da bunu not alsınlar. Nisan 2019 itibariyle belediyeyi devraldığımızda belediyemizin toplam borcu 19 milyon 81 bin 425 liraymış. Bu piyasa borcu. Bugün itibariyle bakın üzerinden 2 yıl geçmiş. 2 yılda ciddi harcamalar ve yatırımlar yapılmış. Bugün itibariyle bizim piyasaya olan borcumuz 12 milyon 836 bin 954 liradır. Yani iddia edildiği gibi borcumuz artmamıştır. Çalışmalarımız artarak hızla devam ederken bir taraftan tasarruf sağlamış, diğer taraftan mevcut borçlar düşürülmüş, diğer taraftansa kaynak üreten, üretmiş olduğu kaynakları yatırıma dönüştüren bir belediye anlayışıyla ayrıca hibe ve destek fonlarıyla yapmış olduğumuz çalışmalara Fon sağlamışız. Değerli basın mensupları, sevgili hemşerilerim, ben usanmadan bütün iddialarıyla ilgili burada çok net ve en yalın haliyle yanıtlar vermek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere denetim komisyonlarımız görüş, öneri ve tespitlerini idare için, idare adına, belediye adına yaparlar. Belediye yönetimi de belediye meclisi adına yapılan bu çalışmalardan kendisine bir yol haritası, rehber çıkartır. Yani denetim komisyonu diye bahsettiğimiz arkadaşlar, meclisteki bizim arkadaşlarımız. AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesi arkadaşlarımız. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın denetimle ilgili, denetim mekanizmaları ile ilgili elbette ki evrakları inceleyecekler, elbette ki yasal sorumluluk ve görevleri doğrultusunda buldukları, tespit ettikleri hususları da not edecekler. Yahu bunlar öneri, bunlara bakın anlamına gelen bir yol haritası ortaya koyan rehber niteliğindeki maddeler bunlar. Yani arkadaşlar, herkes taşıdığı sorumluluğu bilmek zorunda. Yasaların kendisine vermemiş olduğu yetki gaspını yaşayarak idareleri zan altında bırakacak, eksik bilgilerle idareleri zan altında bırakacak seçilmiş insanlara ve kurumların özgüvenine saldırı yapabilecek hakkı kendisinde bulamaması gerekiyor.